Arkadaşlar şimdi en rezil anımızı anlatacağız. Ben anlatacağım. Eda anlatacak. Deniz anlatacak. Eyüp anlatacak. Şimdi anlatmazsanız siz ta tamam mı? Anlatacak. Başka kim anlatsın? Sı sa Eyüp anlatsın. Tabii Ayşegül var, Ferva var, Eda var. Onlar gel gelin. YouTube kanalı olan herkes gelsin. Beni tanıyanlar. Anlam da beni tanıyor değil mi? Neyse. Hadi. Şimdi en rezil hikayemi anlatıyorum. Şimdi e, ben yeni gelmişim o okula. Tamam mı? Yeni gelmişim. Ve ben yeni bir arkadaş edindim, tamam mı? Ve onun yanına geçtim. O kız da onun yanına geçti. Neyse boşverin. Ve ben Roblox çantalı çocuğa aşık oldum. Lanet olsun. Sakın beni yargılamayın. Sakın. Ağzınızı sıçarım. Valla. Sakın beni yargılamayın. Küfür ettirdiniz, yargılamayın. Neyse ben Roblox çantalı çocuğa aşıktım. İsmini söylemeyeceğim. Anlar. <laughs> Ve bizim onun adı Roblox çantalı çocuktu. <laughs> Çünkü Roblox çantası var. <laughs> Roblox. Neyse. Roblox çantası vardı ve ben ona aşık oldum, tamam mı? Bunun ismini sordum, şeyini sordum, ismini biliyorum artık. Sordum, şeyini sordum. Bir de benim en yakın arkadaşım da buna aşıktı. Yeni geldim. O arkadaşımın adının baş harfi A, son harfi L. Anlarsınız ya. Neyse. Sonra bir gün geldi. Eda vardı. Eda'yı söyleyeceğim. Yani Eda'yı herkes biliyor zaten. Eda vardı. Ve o dediğim A ve L arkadaşım vardı. Ve L derken ilk baş A, sonrası L. <laughs> Neyse. O arkadaşım var, tamam. Sonra bir anda e, Roblox çantalı çocuk ve arkadaşı geliyordu, tamam mı? İki kişiler. Sonra bir anda Roblox çantalı çocuk diye bağırdı. Aslında öyle bağırmadı da ismini söylemeyeceğim. Ee, sana bir şey söylememiz lazım dedi. Sedef sana aşıktı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Ne yapayım dedi. Ve o en utanç yaşadığım andı. O çocuğun bak o çocuğun bak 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 o çocuğun yüzüne bile bakamadım. Lan senin ta ağzına neden böyle bir şey yaptın sorabilir miyim? Kanka neden böyle bir şey yaptın? Neyse hadi bay bay. Abone